Sonunda uzun zamandır sevilen bir çizgi romanın, yani Köpek Adam serisinin çizgi filme dönüştüğünü göreceğiz. Ki bu durum yurt dışında küçük bir hype bile yarattı. DreamWorks çok satan yazar ve sanatçı Dave P'nin komik popüler kitap serisi Köpek Adam'ı beyaz perdeye taşımakta. Eğer bilmiyorsanız Köpek Adam kısmen köpek, kısmen insan olan bir canlının hikayesini anlatmakta. Bunun dışında tahmin edeceğiniz gibi süper bir kötüyü yakalamaya çalışıyor. Resmi bir fragman almış olmasak da sanat kitabı sayesinde karakterimizi sessiz gecenin büyüleyici huzurunda, yıldızlar gökyüzünde parlarken ve binaların silüetleri uzakta belirirken görüyoruz. Ardından ise bir sokak lambası efsanevi kahramanlarımızın üzerine ışık saçıyor. Dediğim gibi bu görünüştü. Hikaye ise farklı bir şeye odaklanmakta. Köpek adam terk edilmiş bir kedi bulur. Onu kanatlarının altına almaya çalışır ve onu büyütür. Ya da daha doğrusu en azından bunu dener çünkü kötü karakterimizi unutmayalım. Film tam olarak romanlara bağlı olmasa da orijin hikayeyi anlattığını söyleyebilirim. Tıpkı Kaptan Düşük Don'un macerasının en başından başlaması gibi. Biz de bu filmde onu sıfırdan göreceğiz ve her bir filmde diğer bir kitaba geçmiş olacağız. Hikayeyi bir kenara bırakırsak itiraf edelim, bu filmin animasyonu şapka çıkartacak kadar garip duruyor ve bir o kadar da güzel. Adeta canlanmış bir masal kitabı gibi. Renkler sıcacık ve iç açıcı. Dokular ise hem gerçekçi hem de çizgi film havasında. Tıpkı bazı Blue Sky filmleri gibi. Ayrıca tahminen farklı çizimi nedeniyle gelecek senenin Oscar adayı da olacaktır.
Kes.
Bir önceki haber videomda Ters Yüz 2'nin bir rekor kırdığını söylemiştim. Şu anda ise farklı bir rekor ile yine geldi. Dünya çapında 1 milyar dolar barajını aştı ki bu kolay bir şey değil. Bu durumun önemini anlamanız için size başka bir şey söyleyeyim. Bu yıl yani 2024 yılında 1 milyar dolar barajını aşan hiçbir film bulunmamakta. Üstelik bu durumu tarihteki en hızlı animasyon filmi olarak 1 milyar doları 3 haftadan kısa sürede kazanarak elde etti. Şu anda tüm zamanların en yüksek gişe yapan animasyon filmleri listesinde zirveye doğru tırmanıyor. Tırmanıyor diyorum çünkü birkaç hafta boyunca izlenmeye devam edecek gibi duruyor. Şimdi bu olayın bir de kötü tarafına gidelim. Hollywood'da para karar verici bir faktör. Pixar'dan bahsettiğimizde Ters Yüz 2'nin performansı önümüzdeki süreçte neler olacağı konusunda oldukça güçlü bir gösterge. Yani artık yeni cetvel şu şekilde ilerleyecek. Devam filmleri, devam filmleri ve devam filmleri. Yani demek istediğim artık stüdyo oyuncak hikayesinden inanılmaz aileye kadar ünlü markalarına daha fazla güvenecek. Yani bu seri milyar dolar kazandırdığı sürece her zaman devam edecektir ki bu hayal kırıklığı yaratıyor. Pixar yenilik yapar ve daha önce hiç anlatılmamış hikayeler anlatsa bile birisi bana bunun artık o kadar da öncelikli olmayacağını söylüyor. Mesela bir röportajda CEO'su Pete Docter ileride ne yapacağı hakkında düşüncelerinden bahsetti. Şu anda gerçekten altın bir noktadayız gibi hissediyorum. Birçok sıkıntının ardından her projenin benim için yeni teknolojilerle birlikte daha önemli olacağını hissediyorum. Orijinal hikayeler ve hikaye anlatıcıları açısından heyecan verici olmalı.
Pixar'da 33 yıldır çalışıyorum ve şimdiye kadar yaşadığımız sıkıntı ve belirsizlik daha önce hiçbir zaman yaşanmadı. Bu oldukça heyecan verici bir durum demekte. Yani kısacası bu söylediklerimin hepsi bizi üzücü noktaya götürüyor.
Ha. Hayır. Hayır, dur, hayır, hayır. Sistem aç kalsın.
Yine de bizi bir umut beklemekte. Yeni bir film geliyor ve adı Eloy. Hiçbir temele dayanmıyor ve daha önce hiçbir franchise'a sahip olmadı. Eğer gişede iyi bir performans gösterirse Pixar bir sürü başka orijinal filme yeşil ışık yakabilir. Ama devam filmleri her şeyi geride bırakmaya devam ederse ise o zaman ne yazık ki artık yeni filmler göremeyeceğiz. Eğer aranızda bilmeyen varsa Sonic serisi yıllardır devam etmekte ve 3. filmde yolda. O kadar çok sahte fragman yapıldı ki gerçek fragmanın hangisi olduğunu çözemez hale gelmiştik. Ancak Paramount sonunda doğrusunu paylaştı ve Shadow'u görmüş olduk. Gerçi onun da sahte olduğu söyleniyor ancak elimizde gerçek bir kanıt var. Film 3 Aralık'ta çıkıyor, yani aylar sonra ve Paramount daha hiçbir fragmanı sunmadı, teaser bile yayınlamadı. Özellikle oyuncu kadrosunu daha da güçlü hale getirdiğin halde. Az önce söylemiştim, bir tane gerçek kanıtımız bulunuyor. O da bu yılın Las Vegas lisanslama fuarında ortaya çıktı. Sonic 3 için bir afiş yayınladı ya da daha doğrusu ortaya koydu. Orada tüm karakterlerimizi görerken en önemlisi Shadow'u kahramanlarımızın üzerinde alev almış bir şekilde yükseliyorken görmek. Dikkatli bakarsanız bu 3 render'ı daha önce gördüğümüzü fark edebilirsiniz. Onlar diğer Sonic filmleri için tanıtımlarda kullanıldı. Ancak Shadow biraz farklı. Bu arada aslında karakteri Sonic 2'nin final sahnesinde gördük. Ancak orada gözlerini açmaktan başka bir şey yapmamıştı. Ki bu durum hayranlarını bile çıldırtmak için yeterli oldu. Genel olarak Sonic seven birisi olmasam da karanlık karakterler hoşuma gidiyor. O yüzden Shadow biraz ilgimi çekmiş olabilir.
Bize büyük tartı lazım.
Bunu bütün ofise duyurmak zorunda mıydı?
Belki bir şekilde görmüşsünüzdür, geçtiğimiz aylarda Garfield filmi çıkmıştı. Film çıktı evet, ancak pazarlaması hala devam ediyor ve açıkçası iyi bir gelir de sağlıyor. Her şey ilk başta sinemalarda başladı. Filme gidenler patlamış mısır kovalarını Garfield şeklinde aldı. Ki genelde koleksiyonluk kova gözüyle bakılıyor. Sinemanın dışına çıktığımızda ise Garfield popüler bir koltuk markasıyla işbirliği yaparak eşya satışlarına da geçti. Geçen haber videomda Yukarı Bak filminde evin gerçek olduğundan bahsetmiştim. İşte bu sefer ise bir otel odası kelimenin tam anlamıyla Garfield'a özel hale geldi.
Looks like Garfield is back from his road trip. Wonder where he stopped. Interesting. I'm sensing a theme here.
Kelimenin tam anlamıyla turuncu bir oda ve dolabında sadece lazanya bulacağınız bir yer. İlginç bir deneyim ve nedense hoşuma gitti. Peki sadece bu kadar mı derseniz? Hayır, eğer acıktıysanız Garfield'ın lezzetli keklerinden, cipslerinden, peynirli abur cuburlardan ve lazanyasından birçok marka sayesinde alabiliyorsunuz. Daha da garipleşelim dersek ise Garfield'ın bir robota dönüşüp Hollywood'da teslimat yapıp sokaklarda dolaştığını görebiliyoruz. Ki zaten devasa reklam afişlerini de unutmayalım.
Ayrıca bu afişin 3 boyutlu olup hareket etmesi de farklı bir hava katmakta. Peki yerinde duran afiş satışlar için iyi bir şey mi? Hayır. O yüzden tüm şehir boyunca gezen Garfield şeklindeki otobüsleri de unutmayalım. Hatta bu otobüslere binebilmek için Garfield temalı duraklarda beklemeniz lazım. Daha binlerce şey var ve Garfield'ın son dönemde en çok satış yapan, daha doğrusu satış yaptıran film olduğu söyleniyor.
Limonata. Reggae.
Scooby-Doo ilk live action olduğunda daha çocuktum ve adeta bayılmıştım. Büyüdükten sonra tekrar izleyince hala çok sevdiğimi fark ettim. Ancak bu filmi izleyenlerin %90'ı için bu durum geçerli değil. Onlar oyuncuların iyi olduğunu düşünse de hikayelerin bayat olduğunu ve ciddiyeti olmadığını söylüyorlardı. Yani bilmiyorum, onlara bir şekilde hak verebilirim. Ancak 2000'lerin başıydı ve zaman değişmekte. 20 yıl sonra live action'ın geri döneceğini öğrendik ki anime versiyonu da geçen ay duyurulmuştu. Ama ondan bahsettik. O yüzden live action'ın kimin yaptığını sizlere kısaca özetleyeyim. Death Note, Avatar, One Piece. Evet, Netflix ve yine başka bir seri live action'a dönüyor. Senaryo Netflix'te ciddi bir taahhüde sahip. Yani arka planda başarılı bir şekilde işlenirse anında yeşil ışık yakılacak ve tam bir şov haline gelecek. Ayrıca hikayenin Where Are You serisinin aynısı olacağı söyleniyor. Ama hiç umutlanmayın, bu seri muhtemelen tutmayacak. Hatta eğer çıkarsa eski filmlerin hakkının yendiğini bile söyleyeceğiz muhtemelen. Çünkü yeni seriyi Berlanti Production yapıyor. Eğer Wikipedia'ya bakarsanız The Flash, Supergirl ve Riverdale gibi dizilerde çalıştıklarını görebiliyoruz. Hatta yıllardır çekilen ancak hiçbir yere varamayan Powerpuff Girls serisi bile var. Bu arada ona ne oldu derseniz her 2-3 ayda bir haber çıkıyor ve yeniden çekildiğini öğreniyoruz. Ancak bir anda yeniden iptal edildiği ortaya çıkıyor. Ayrıca Powerpuff Girls'ün 6 bölümünün çekildiği bile iddiaların arasında. Peki siz live action Scooby-Doo'nun başarabileceğini düşünüyor musunuz? Ya da diğer haberler hakkında kafanızda kalan soru var mı? Yorumlarda yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.